Arkadaşlar herkese selamlar. Ben DEKORAKS Akordeon Kapı firmasından Yalçın Şahin. Yeni bir videoda birlikteyiz. Akordeon kapıların yapıldığı mekanlarda kapandığı zaman bu potlu durmasıyla alakalı kısa bir video hazırladım. Küçük potluklarda 4 santimetre civarı nasıl o potluğun giderilebileceğini anlatacağım. Bu bizim ürünümüz için geçerli. Şimdi burada gördüğünüz gibi normalde akordeon kapının takıldığı boşluk eni sağ kısımdan sol kısma burası normalde 84 santim geliyor. Fakat bizim kapımız 4 panelli, 1, 2, 3, 4 panelli veya camsız modelde de görüleceği gibi 1, 2, 3, 4 panelli kapımız 87 santimetre olarak telaffuz ederiz ama aslında tam 88 santim bir boşluğu dümdüz olarak kapatır. Dolayısıyla burada da gördüğünüz gibi hafif bir kırıklık kalıyor ve bu genelde kullanıcıları rahatsız ediyor. Şimdi bu şekilde olan kapılarda 1,5 santim ve 4 santim şeklinde bu arka tarafta kapının toplandığı profillerden eksilterek nasıl daha düzgün hale getirilebileceğini göstereceğim. Bununla alakalı bir maket çalışması yaptım. Şöyle gösterebilirim. Bu bizim normal ana panellerimiz. Gördüğünüz gibi. Ve en sonda normalde bu dar panel, menteşe profili, duvar tespit profili, bunu farklı renkte kullandım anlaşılsın diye, ve duvara vidalanan U profili. Bu şu şekilde U profili yan duvara tutturularak ondan sonra kapı katlanılır ve içine bastırılarak oturtturulur. Şimdi burada gördüğünüz gibi normal kapının arka tarafının duruşu bu şekilde. Fakat burada biz biraz potluk varsa ve bu potluğu gidermek istiyorsak yapabileceğimiz ilk küçültme işlemi şu duvar tespit profilini şu uçlardaki tapaları söküp aldıktan sonra sadece bunu çıkartmak ve daha sonra bu gelen menteşe profilinin yarısını onun içine sokarak bu yan taraftan vida atarak arka tarafı sabitlemek olacaktır. Bunu da yarısını sokma sebebimiz bu katlandığında Katlandığında burada gördüğünüz gibi bu arkadaki yarım panelin katlanması lazım. Dolayısıyla bunu tam dibe kadar eğer itersek bu katlanmaz. Şu şekilde açılı kalır. Buradaki U'nun kenarına değer. Onun için yarısını, menteşe profilinin şu genişliğinin yarısını buraya soktuğumuzda bu şekilde 1,5 santimetre yaklaşık potluğunu almış oluruz. Eğer bu da yetersiz kalıyorsa bu U profilini devre dışı bırakarak, bunu yani yan tarafta kullanmayarak ve bu menteşe profilini ters taraftan takarak, burada hazırlanmış benim numunem var gördüğünüz gibi. Bunu direkt orta kısmından, yalnız bu içerideki eklemi vida gelmeyecek şekilde veya şu yan oluktan atabiliriz vidasını. Ama ortadan atarsak daha güzel olur. Bu menteşe profilinin arka kısmı duvara yapışmış olur. Bunu vidalayaraktan bu şekilde yapabiliriz. Ve böyle olduğu zaman kapımız yaklaşık 4 santimetre daha küçültülmüş olur. Ve buradaki mevcut o demin gördüğünüz potluk alınmış olur. Herkese selamlar. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere.